Profesör Doktor Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmasının ardından başlayan protestolar devam ediyor.
Neden götürüyor, götürülüyorsunuz?
Polisin kampüs içine girmesi, gözaltına alınan öğrenciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları ve siyasi partilerden gelen tepkiler.
Terör örgütlerinin üyesi olan bu gençleri biz ülkemizin gerçek manada milli ve manevi değerlere sahip gençleri olarak kabul etmiyoruz. Zira siz öğrenci misiniz? Siz talebe misiniz? Yoksa siz rektörün odasını basmaya kalkışan, orayı işgale kalkışan terörist misiniz?
Hafta sonu iki arkadaşlarının tutuklanmasını protesto etmek amacıyla pazartesi günü kampüste eylem düzenleyen öğrencilere polisin müdahalesi sonucu yüz elli dokuz kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanların büyük bölümü polis sorgusunun ardından serbest bırakıldı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, sokakların karıştırılmak istendiğini ve darbe çığırtkanlığı yapıldığını öne sürdü. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da olaylardan L G B T İ bireyleri sorumlu tuttu.
Neden götürüyor, götürülüyorsunuz?
Ancak Twitter, Soylu'nun attığı mesajları nefret davranışı hakkındaki kuralları ihlal ettiği gerekçesiyle uyarı ekleyerek gizledi.
Öğrencileriyle, hocalarıyla, hatta etraftaki esnaflarıyla birlikte biz Boğaziçi Üniversitesi'ni çok daha iyi noktalara taşıyacağız. Boğaziçi evet bugün de çok iyi bir yerdedir. O yüzden de asla istifayı düşünmüyorum.
Bulu istifa!
İnsanlığından utansınlar.
Tekrar anlatır mısın?
Artık bunların insanlığından utanması lazım. Tekme yedim karnıma, nefesim kesildi. Arkadaşlarımdan yardım istedim. Onlar beni arkaya doğru attılar haklı olarak.
Gün içinde üniversitenin özel güvenlik görevlilerinin müdahale ettiği çadırların bulunduğu alana yerel saatle yirmi bir otuzda giren polis, saat yirmi bir itibarıyla sokağa çıkma yasağı başlamıştır anonsu yaptı.
Saat yirmi bir sıfır sıfır itibariyle sokağa çıkma yasağı başlamıştır. Yapmış olduğunuz rektörlüğü abluka altına alma eylemi yasa dışıdır.
Öğrenciler polis tarafından kapılara doğru çıkarılırken sosyal medya platformlarına canlı yayın yapanlar başta olmak üzere bazıları gözaltına alındı.
Şunu ifade ediyorum. Arkadaşlarım da sizlere ifade edecek. Tümü kanuna aykırı, anayasaya aykırı ve hukuka aykırı işlemler yapılıyor. Çünkü gözaltı işlemlerin tümü hukuka aykırı. Zira yurttaşlarımız, öğrenciler itiraz haklarını kullanıyorlar.
Güney Meydan'daki öğrencilerden alınan bilgiye göre çevik kuvvet slogan atarsanız hepinizi gözaltına alırız dedi.
Artık bu ülke Taksim'deki bir gezi olayını yaşamayacak ve yaşatmayacaktır.
Boğaziçi Üniversitesi'ne bir kayyum rektör atandı. Hiç kimse istemiyor. Öğrenciler istemiyor. Öğretim üyeleri istemiyor. Eski mezunları istemiyor. Zaten çalışacak kişi de bulamadı. Ama gerginlik artıyor.
Kemal, sen eğer bu yolda devam edeceksen buyur devam et. Terörist arkadaşlarınla yola devam edeceksen buyur o yola devam et.
Gözaltıların ardından Boğaziçi Dayanışması'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda kayyum kampüsü terk edene dek Boğaziçi'ndeki nöbetimizi sürdürüyoruz denildi.
Sayın Cumhurbaşkanı bundan birkaç sene önce on dokuz Mayıs'ta yaptığı konuşmalarda iktidara boyun eğmeyin, dik durun, görüşlerinizden taviz vermeyin. Böyle diyordu. İşte o gençler de o çağrıya cevap verdiler. Dik duruyoruz, boyun eğmiyoruz dediler. Şimdi siz diyorsunuz ki bunların hepsi suçlu. Yapmayın ya. Sizin çağrınıza cevap veriyor o gençler.
Boğaziçi protestolarına destek olmak için başta Ankara olmak üzere birçok yerde gösteriler yapıldı.
Bu binlerce birbirine benzemeyen insan o kadar renkli ve hoşgörü içinde yan yana yaşar ki e, eskiden ben böyle bir çeşitlilikte Boğaziçi'nin küçük bir Türkiye olduğunu düşünürdüm. Bence şimdi hayalimiz Türkiye'yi koskoca bir Boğaziçi yapmak olmalı.
Cudi'de, Gabar'da, Tendürek'te teröristlere nasıl oraları mezar ettiysek, nasıl inlerine girdiysek bundan sonra da her yerde aynı şekilde buna devam edeceğiz.